İyi akşamlar dostlar. 10 Aralık 2024 tarihinde Tere Yatırım Holding Koç Holding ile ilgili bir değerlendirmesine yer vermiş. Hemen bakalım zaten tarihi de burada yazıyor. Diyor ki 2025'e sağlıklı bir görünümle giriyoruz. Takip ettiğimiz şirketler listesine endeks üstü getir önerisiyle ekliyoruz. Koç Holding için 12 aylık hedef fiyatımız hisse başına 305 lira 40 TL olarak %54 yükseliş potansiyeli sunuyor arkadaşlar. Tabi bu dünkü fiyata göre arkadaşlar aslında %55-56'ın üzerine çıktı gibi gözüküyor. Bugün 2,64 değer kaybetti. Fiyat, aldıkları fiyat 198 lira ama bugün 195 lira 40 kuruştan kapattı onu söyleyelim. Bakın arkadaşlar endeks üstü getir olarak da bunu lanse etmiş. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Yani borsamızın endeksinden bile daha yüksek getiri olarak kanala Burada ayrıca şunu da söyleyelim. Tüpraş, Ford Otosan için endeks üstü getiri ayrıca bunları da dile getirmiş. Arçelik için ve Tofaş için arkadaşlar endekse paralel getiri olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyelim. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.